Merhaba, Düzce İbn-i Sina Meslek Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. E, Pascal prensibi ile ilgili bir düzenek kurduk. Pascal prensibi sıvıların sıkıştırılmadıkları için basıncı her yöne aynen ilettiğini söyler. Gördüğünüz üzere e, düzeneğimiz kepçe. Biz bu e, projede e, şırınga, karton, kürdan, e, teneke şişe ve hortum kullandık. E, maket sağa sola yukarı aşağı hareket ediyor. E, sıvılar sıkıştırılamadıkları için e, pistonlara e, basınç uyguladığımızda maket hareket ediyor. Siz de Pascal prensibi ile ilgili e, çalışan buna benzer maketler yapabilirsiniz.